Onu da oraya koy.
Yavaş. Şu kaşığı bana versene.
Onu çekebilirsin.
Ey Zübeyde biraz. Ey, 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 ey.
Alayım mı Biraz ayırayım mı şöyle?
Dur. Yok yok, ayırma. İyi ayrılır. Şimdi oraya koyarken sıkıntı olur sana. Tamam. Hadi.
Oo, bandı bandı.
Hadi.
Götürüyorum. Karıştırmadın dibi tutmaz değil mi?
İşte karıştıracağım ama inşallah tutmamıştır.
Şöyle alıyorum ben burayı.
Bunu da, bunu da, bunu da Gel.
Bunu da alacaksın. Bir bekle. İkimiz beraber gidelim.
Ey, ey, ey.
İyice ne bulayım.
Hadi.
Kaşıkla dökecek misin?
Birbirine yapışmasın. Şöyle azıcık aç arasını.
Şuralar ince oldu.
Sonra yine dökeriz.
Gene yapacağız ya ama şura bir Ha, şuradan dökeriz tekrar.
Oraya alsın, bitmez, bitmez. Buradan tekrar dökeriz üstüne.
Doğru.
Onu götür alsın.
Sen getir
Şöyle birleşecek mi, ayrılacak?
Hayır.
Ayır biraz. Ayır.
Oraya koyunca orada yerleştirirsin.
Göksucuğum tut şunu.
Tamam, hadi gel.
Hadi götür.
Gel, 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 gel.
Hadi, götürün oraya asın işte. Dediğim yere koyun üstüne.
Durma birbirine.
Yüksek olursa çok.